Bekleyin lan ölmezsiz seni. Uy nasıl takla atıyor lan ölmezsiz. Nasıl takla atıyor öyle?
Herkese merhabalar efendim. Ben Enes Gemci. Nasılsınız? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Umarım keyifler moraller yerindedir. Forza Horizon 5 videolarımız devam ediyor. Ve bugün çok sevilen Forza Horizon serisinde çok sevilen popüler oyun modu Battle Royale tadında olan eleyici Eliminator modunu oynayacağız. The Eliminator eleyici modu. Evet, birinci seviye tosbağımızı alalım, tosbağımızı. Volkswagen Das Auto. The Eliminator. Şimdi başlangıç noktası, burayı seçmem saçma mı oldu acaba? Arkadaşlar eleyici modunu Forza Horizon 4'te çok çok az oynamıştım. Neden diye soracak olursanız ilgimi çekiyordu. Güzel bir moddu. Bayağı oynayan insanları izliyordum. Mesela sevgili Tamer Yeşildağ çokça videolarını çekiyor. Ben de keyifle izliyordum. Gerçekten çok keyifli bir oyun moduydu. Ben Forza Horizon 4'e bilmeyenler için biraz geç başladığım için oyuna biraz geç başlamıştım. O yüzden işte aktiviteleri tamamla, onu yapalım bunu yapalım falan derken eleyici moduna video çekeceğim diye söylemiştim. Pek vakit kalmamıştı. Şimdi de zaten Forza Horizon 5 çıktı. Artık eleyici modlarımızı Forza Horizon 5'ten devam ederiz efendim. Hoşunuza giderse, ilginizi çekerse böyle seri tadında sizlere kısa kısa eleyici modları ilerleyen zamanlarda da videosunu çekmeye, aktarmaya çalışacağım efendim. Devam ederiz. Çok keyifliydi gerçekten. Hiç oynamadım değil, biraz oynadım ama çok az oynadım. Forza Horizon 5'te de dün birkaç maç attım. Bu aralar biraz açıkçası Forza Horizon 5 yeni çıkış yaptığı için bağlantı problemleri hala devam ediyor arkadaşlar. Kopma gibi durumlar falan oluyor. Eleyici modunda umarım, dün öyle bir durum yaşamadım ama umarım şu an video esnasında bize denk gelmez. Gönlümüzü ferah tutalım, pozitif, olumlu düşünelim efendim. Şimdi bilmeyenler için birinci seviyede başlıyoruz arkadaşlar. Böyle düşük seviyeli araçlarla başlıyorsunuz. Haritanın şu çember içinde kalmaya başlıyoruz. Bu zamanla küçülüyor. Battle Royale modlarını bilmeyenler için o çemberlere ulaşmaya çalışıyoruz. Battle Royale bilenler zaten aşinadır veya eleyici modunu zaten bilenlere anlatmaya gerek yok efendim. Bu çember içerisinde kalmaya çalışıyoruz. Ne kadar ilk sıralara yerleşirsek o kadar güzel güzel puanlar kazanıyoruz. Dün oynarken arkadaşlar en son bir 12 kişi kalmıştık. Son arena ulaşım noktasına giderken 7 yok 8. falan oldum. Bayağı aslında fena gitmiyorduk ama ön sıradaki arkadaşımız güzel avantajlıydı bize göre. Bayağı yardırdı gitti. Biz de 8. olduk. Sağlık olsun efendim. Açıkçası biraz hani bazen birinci olursun, bazen ne bileyim hemen elenirsin. Bazen güzel sıralara yerleşirsin. Ben bu arada videoya daldım. Şu an bak araç bulmamız lazım. Bak millet bizim üstümüze gelirse sıkıntı yaşarız.
Bazen abi ben kenarlardan değil de bir dakika şöyle bakayım. Bizim araç bulmamız lazım. Şöyle mor dumanlı yerler görürseniz arkadaşlar orada yeni araçlar alıyorsunuz. Seviyeniz yükseliyor ama şimdi şurada bir tane online oyuncu var. Şöyle bakıyorum. Uzakta da hiç bırakmamışsınız be kardeşim. Uzakta da hiç bırakmamışsınız yani. Eleyici modu gayet keyifli arkadaşlar. Devam etmek de istiyorum. Ben oynamaya devam ederim. Ve videolarında siz de isterseniz elbette eleyici mod serisi yapmış oluruz. Devam ederiz yeni videolarda. Bölüm bölüm atarım sizler için. Vallahi biraz şans işi. Bazen böyle mesela atıyorum saklanıyorlar bir yerlere, yata yata birinci olanlar falan bile olabiliyor. Şansınız yaver giderse birinci de olabilirsiniz. İlk 10'a girebilirsiniz. İlk 5'e de girebilirsiniz. Veya şanslı gününüzde değilseniz hemen elenirsiniz. Hiç belli olmaz. Çok yüksek seviye bir adam gelir birden. Birden sizi yener. Önemli olan eğlenmek. Birinciliğe çok takılmayın. Önemli olan keyfinize, eğlencenize odaklanın efendim. Abi bana araç bırakmamışsınız ki, gözünü sevdiğim. İnşallah biri denk gelmez bize. Bir seviye araçla kaldık yahu. Forza Horizon 5 yeni çıkış yaptı arkadaşlar. Meksika haritasındayız. Bakın uzakta görüyor musunuz? En yakın hangisi? Şurada var ama orası dışarıda mı kalıyor ya? Abi o dışarıda kalmıyorsa ben bir oraya gideyim. Haritayı yeni yeni keşfediyoruz arkadaşlar. Haritaya tam anlamıyla her yerini öğrenemedik birçok oyuncu. Oynadıkça aldınız mı onu ya? Oynadıkça alışacağız arkadaşlar. Abi şurada bir tane vardı da bir şuradaki oyuncu mu aldı acaba onu? Şurada birisi var. Şurada var. Oraya mı gitsem acaba? Bana doğru gelmeyin ya. O yüzden mesela Forza Horizon 4'te eleyici modunu bayağı bakmıştım. Şöyle izlemiştim oynayan kişileri falan. Çok keyifliydi. Mesela sevgili Tamar Yeşildağ dediğim gibi. Selam olsun kendisine. Bayağı oynuyordu. Bunda harita böyle Meksika haritasında ormanlık böyle ağaçlık bölgeler çok daha çoğalmış. Yani oralardan falan işte ne bileyim hızlı bir şekilde giderken ağaçlara takılma oldu. Abi aldınız mı ya? Ben böyle bir temkinli temkinli ilerleyeyim dedim de vallahi kötü oldu benim için. Ne yapacağız? Şurada bir tane vardı, onu da aldılar bak. Ne yapsak ki? Ben şöyle içerilere doğru mu? Şöyle gittiğimde içerilere doğru gider miyim? Arena küçülüyor arkadaşlar. Son 26 oyuncu kaldı. Biz hala <laughs> birinci seviyedeyiz ya. Araç bulamadım abi. Olacak iş değil. Oraya bakıyorum, buraya bakıyorum. Araç yok ya. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Araçları bitirmişsiniz. Biz ne yapacağız böyle? Tosbağa ile kaldık abi. Volkswagen'le dolaşıyorum. Bir seviye araç yani.
Bakın şöyle haritanın açılmayan bölgeleri böyle koyu tonda gözüküyor. Mesela bakın şöyle ilerliyorum, bakın kırmızı oldu, gördünüz mü? Açılmayan bölgeleri de böyle dolaşarak haritada açabiliyoruz efendim, keşfediyoruz. Oyunun haritasına daha bir aşina oldukça, ilerleyen zamanlarda bir iyice alıştıkça mesela eleyici modunda da biraz daha yararı dokunacaktır tabii ki. Haritayı öğrenmek önemli. Elimizin alışması lazım. Ya bak çok uzakta bir tane görüyorum. Başka var mı? Aha şurada var lan. Gitsem mi oraya? Var mı başka abi? Şurada var mı? Yok, oradan zaten geldik. Ben şuraya gidiyorum abicim. Almayın lütfen onu. Aldınız mı? Nerede? Abi onu da mı aldınız ya? Ya bana hiç araç bırakmıyorsunuz ki. Araç da yavaş kalıyor ben gidene kadar zaten. Abo, bana gelmeyin. Bana gelmeyin. Bana gelmeyin. Geliyorlar mı? Vallahi gelmeyin bana. Abo. Anam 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 anam. Vallahi yarış marış gönderirler bir seviye araçla ben nasıl geçeceğim millete? 22 oyuncu kaldı arkadaşlar. İyice eleniyor insanlar. Ne oluyor lan? Abo, yanlış yere gidiyormuşuz. Ne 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 ne. Şuradan milletin tarlasına, serasına girelim. Vallahi kusura bakmayınız efendim, hakkınızı helal edin. Bahçenize daldım böyle lambert diye. Çok keyifli ya, böyle eğlenceli. Ben oynarım bunu ya, çok güzel. Forza Horizon 4'te vallahi yapalım dedik. Kısmet olmadı. Forza Horizon 5 de çıktı zaten. Artık eleyici modlarımızı Forza Horizon 5 üzerinde yaparız inşallah. Ama bana dikkat ediyor musunuz? Ben hala birinci <laughs> seviye. Ay bana gelme, ne yapıyorsun lan? Oğlum ayıptır lan. Oğlum senin o yaptığın gerçekten ayıptır ha. 10 seviye araç geldi bana şey yapıyor. Bari kazanmama izin ver. Ey lanet olsun dostum, basıp gidiyorsun. Seni lanet olası.
Turn around when it is safe to
Gelme, gelme. Ağaca mı çarptın lan sen? Oğlum ne yapıyorsun lan? Ben nasıl geçeyim lan seni? İnşallah ağaca mağaca çarparsın namussuz. Çarp lan ağaca. Bak kaptırdı gidiyor ya, gözünü sevdiğim, ne yapıyorsun? Ayıptır lan bu yaptığın. Erdem. Oğlum bir de Türkmüşsün kardeşim, ayıptır ya. Türk'ün kardeşliği böyle mi olur? Biraz misafirperverlik göster. Ağaca mağaca çarparsın inşallah.
turn left.
Bak hiç bırakmıyoruz kardeşim. Yenilsek bile sonuna kadar devam. İnşallah ağaca çarparsın lan.
Turn right.
Lan ben çarpıyordum adama şey dedim. O yarış çizgisinde beni bekle. Al, ben çarptım senin yüzünden. Adama dedik dedik biz çarptık. Beni yendin, eline ne geçti? Mutlu musun ha? Bir seviyeyim ben, bir seviyeyim. Mutlu musun? Beni yendin, mutlu musun şu anda? Bak yenecek şimdi bizi. Lan bu ne lan? Bunu buraya kim koydu? Erdem, yazdım oğlum seni. Canın sağ olsun kardeşim, canın sağ olsun. 17. olduk. 17. olduk. Oğlum bir seviye yarışın başından beri bir seviye araçla geziyorum lan. Adam 10 seviye Lamborghini almış. Ben Tosba ile peşinden koşturuyorum. Bir maç daha yapmaz mıyız? Tekrar oyna. Bu mod güzel tecrübe puanı veriyor sanki. Değil mi? Oo, Wellspin. Ne geldi? Monte Carlo Super. Woo! Bir an Pontiac geldi zannettim. Pontiac almıştım geçen gün. Pontiac bilmeyenler için Knight Rider. Kara Şimşek, Knight Rider. Adam bizi var ya, yani bu yaptığınız çok ayıp beyefendi. Gururunuza yedirdiniz mi? Ayıptır. Adam geldi beni Lamborghini ile yendi ya. Benim altımda tosbağa var. Ben vites attırana kadar zaten. Değil mi? İkinci maçımıza başlıyoruz efendim. Tosbağımızı alalım, tosbağımızı. Yani haritaya da aşina olmadığım için mesela amanın süre bitiyor, süre bitiyor. Nerede başlayayım? Şurada başlayayım mı? Ulan burada da çok kişi başlar gibi. Havaalanı bölgesini mi seçtim ben az önce? Elbet bizim de yüzümüz gülecek. Elbet şans bizim de bir gün yüzümüze gülecek efendim. Biz de bir gün birinci olabiliriz. Neden olmasın? Dün ilk 10'a girmiştim abi. 8. oldum mesela dün oynarken. Birinci oldum diye yalan atmak istemiyorum ama 8. oldum kardeşim. Dün birinci olamasak da bizde yürek var. İnanç, hırs, azim, irade. 8. oldum kardeşim dün. Az önce de 17. olduk. Adam bir seviye aracınla beni şey yaptı, gitti Lamborghini ile geçti. Ayıptır. Bir seviye araçla pıt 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 koşturuyorum arkasından. Şimdi hemen araç bulmam lazım benim. Az önce bir türlü araç bulamadım. Geç kaldık, çok geç kalmıştık az önce. Hemen araç bulmam lazım benim. Şimdi bakıyorum. Legolas, elf gözlerin araç görüyor mu? Şu an görmüyor. Bay Aragorn, şimdi görmüyor efendim. Bay Aragorn, Gandalf. Ha ha ha. Gandalf. Oğlum bu ne lan? Neredeyim ben? Oh no. Bir dakika şimdi şurada. Allah Allah, şurada birisi yardırıyor. Ay aman. Benim hemen araç bulmam lazım. Hemen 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 hemen. Hemen araç bulmam lazım. Bir üstüme geliyor. Gelme. Gelme. Gelme lan üstüme. Gelme oğlum. Gelme oğlum. Gelme. Kırma o direksiyon üstüme. Lütfen. Oğlum geliyor ya. Lan namussuz ne biçim geliyorsun? Ağaca çarp mi? Gelme lan. Oğlum altında nasıl bir araç var? Nasıl bir özgüvenle geliyor namussuz? Ne kovalıyorsun lan beni?
Ne oldu şimdi? Heh, ne oldu? Gel lan. Bir seviye araçla gelmiş bana şey yapıyor. Ben de dedim ki lan yüksek seviye bir araç mı var bunda, ne var? Allah belanı ya, buraya girmez olaydım. Kanı gibi gitmeye çalışıyorum. Ne oldu lan? Oğlum adam yok oldu lan. Eyvah.
Recalculating route.
Ya arkadaş bana ne bulaşıyorsunuz ya? Hala yarışıyor muyuz lan? Yarışıyoruz gözüküyor çünkü. Ya abi gelmiş bana ne yapıyorsun oğlum ya? Gitmiyor oğlum araç. Ağaca mağaca bir yerlere çarpsa da. Ahan da ranza. Ahan da geliyorum. Bekle Volkswagen. Alacağım anahtarını oğlum.
Bekleyin lan ölmezsiz seni. Uy nasıl takla atıyor lan ölmezsiz. Nasıl takla atıyor öyle. Hele öyle güzel atmışım ki.
Bak var ya, bu da bir yere takıldı ha. Ya sen niye benimle uğraşıyorsun ya? Sen niye böyle bir insansın? Sen ne yapıyorsun sen? Yenilirsin lan inşallah. Yeniyor muyuz lan? Yeniyor muyuz? Yeniyor muyum oğlum?
Bye bye happiness. Bye bye happiness.
Ne oldu? Gelmiş bana yarışın başında yarış VS attırıyor bana. Yarış gönderiyor. Al kardeşim, aldım anahtarını. Ver bana aracımı. Nasılım? Bay bay dostum, güle güle. Yendim tabi. İkinci seviyeyi hemen alıyoruz. Allah, bir an birinci seviyeye bastım zannettim.
Çok korktum. Lan bir an panik bastı ha. Vallahi panik atak geliyor.
Anam ikinci seviyeye geldi ya la, bu neymiş? Ford. Ford'muş bu. Oğlum biz nasıl bir nereye geldik lan? Aha aha. İyi olacak hastanın ayağına doktor gelirmiş derler. Bu söz böyle miydi tam emin değilim. Bak bak bak, 5 seviye Ford buldum. Rabbim yüzümüze baktı. The Eliminator. Ford buldum. 5 seviyeyim.
Bebeğim, götüreyim mi seni bir yerlere?
Son 30 oyuncu kalmış. Şurada bir tane yakınlarda şey görüyorum. Çok da yakın değilmiş aslında. Köprüde mi o? Şurada bir tane daha gördüm. Burada bayağı şey var. Dur, hazır kimse yokken, ortalık sakin gibi görünüyorken gidelim.
Oo, 4 seviye mi? No. İstemem. Abo, gelme lan yanıma. Sakin olun beyefendi. Of, çok kalabalıksınız. Ben şurada bir ölü taklidi yapabilir miyim? Ormanlık alana girmem gerekiyor. Vallahi çok kalabalık kalabalık üstüme geliyorlar ha. Ya sen ne yapıyorsun? Sen niye beni şey yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? 3 kişi üstüme geliyor lan. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne oldu ya? Anam kaç seviyeymiş lan o? Alayım mı lan onu? Alayım mı lan onu? Ama bu da 4 seviyeymiş. Yalnız birisi şimdi her an... Şurası çok kalabalık oldu ya. Burası var ya. Her an birisi bana şey gönderebilir. Yarış gönderebilir. VS attırabilir bana. Şurada az önce ben... Aa, yok oldu. Yok, yok olmamış, oradaymış. Nasıl gideceğim ben oraya ya? Çok uzakta gördüm seni canım. Hadi bir alt... Aa, bu da 3 seviyeymiş. Ya arkadaş 5 seviyeyi bulduk, üstünü bulamıyorum. Gel lan. O ne lan? Ne geliyor lan arkamdan? Monster Truck mı lan o? Anam li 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 li. Panik atak geliyor valla. Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi. Bu ne ya? Ha, bu 2 seviyeymiş. Az daha alıyordum ha. Vallahi heyecandan elim ayağım titriyor. Olacak iş değil. Bu beni niye kovalıyorsun? Yarış mı istiyorsun? Anahtarını almamı istiyor musun? O başkasıyla vs atıyor şimdi. Artık başkasının benim rakibim değil. Tarlaya ektim soğan. Tarlaya ektim soğan. Harita ne kadar küçüldü? Oo, bayağı küçülmüş. Meksika'nın tozu dumanı dağlarına dağlarına. Vay anam. Vıyıp. Ağaca tosladım. Tosladım mı ağaca? Abo, biri geliyor. Ölü taklidi. Gelme lan arkamdan. Valla heyecanlanıyorum bir arkamdan gelince. Beni oyunlarda birisi kovalayınca panik oluyorum. Ha, burası az önce geçtiğimiz yer. Neden bilmiyorum. Oyunlarda falan böyle hani kovalamaca sahneleri falan olur ya. Beni birisi kovalayınca ben aşırı panik oluyorum. Psikolojik bir sorun mu acaba? <laughs> Bir çocukluğuma inmek lazım. Sen niye beni kovalıyorsun? Sen neden? Ay, o ne?
Gel hadi. Gel hadi. Aa ne oldu? Gitmeme izin vermedi o kadar. Sende kaç seviye var? Niye üstüme geliyorsun lan? Gel hadi. Gel lan kapışalım. Gel lan kapışalım hadi gel. Bak ne oldu? Gel. Ne oldu? Ne oldu? Hadi ne oldu? Aha bittin oğlum sen. Bittin oğlum. İnşallah göle düşersin. <laughs> Josh. Alayım mı anahtarını Josh? Ha ha ha. Şuradan yardırdım mıydı?
Turn left.
Mavi mavi. Oğlum sen ne kadar hızlı geliyorsun lan. Arkanda ne var senin? Aracı lan. O neydi kız? Oğlum beni o arkamda kovalayan kim lan? Oğlum bu başkasıymış ya lan. Lan nasıl panik oldum lan, diyorum ki adama bayağı fark attım. Diyorum tövbe estağfurullah, araç mı değiştirdi, ne yaptı lan bu? Başkası geliyormuş arkamdan. Dedim ne oluyor? Bak bir kişiyi daha eliyoruz. Güle güle Josh. Yarış sonunda seni bekliyor olacağım. Oo, bunlar koç mu? Ey yavrum ey. Bundan kaç kilo et çıkar ha? Anam aracı almayı unutuyorduk. Vallahi aracı almayı unutuyorduk. <gasps> Dibimde bekliyor. Rakibim dibimde bekliyor. Bu yaptığın çok ayıp. Böyle var mı lan bu delikanlılığa sığar mı? Oğlum. Ne yapıyorsun lan sen? 10 seviyeye gelmiş beni bekliyor. Ayıp lan. Gelme lan peşimden. Oğlum var ya bak deminden beni kovalıyor namussuz. Niye kovalıyorsun lan beni?
In 100 meters, turn sharp.
Hepimiz kardeşiz. Aa şimdi ayva yedik.
Calculating route.
Aynen Mortingen Streisen olduk. Ya 10 seviye beni kovalıyor. Gördünüz değil mi? Bu namussuz. Ben önce rakibimle yarışırken geldi beni kovaladı. Geldi bir de ben orada şey yapmışım. Bitiş noktasında beni bekliyor. Lan terbiyesizlik lan bu yaptığın. Yarışçılığın birinci kuralı. Delikanlılık ve haysiyettir kardeşim. Ne diyorum lan ben? Kazanamazsın değil mi? Namussuz. Lan bu yaptığı çok ayıp ya. Vallahi çok ayıp yaptı. 14. olduk bu arada. Yenildim diye demiyorum da bu yaptığı ayıp değil miydi? Bak ben orada birisiyle yarışıyorum. Adam gelmiş beni oradan takip ediyor böyle. Adeta avına yaklaşan bir çita. Kaplan gibi. Canımız sağ olsun be. Nasıldı ama hiç fena değildi değil mi? Önemli olan eğlenmektir. Sohbet muhabbettir. Keyif aldıysanız ne mutlu bana. Yeri geldiğinde birinci oluruz, yeri geldiğinde beşinci oluruz, yeri geldiğinde hemen eleniriz. Ama önemli olan eğlenmektir, keyiftir. Umarım keyif almışsınızdır dostlarım. Eleyici modlarının devamı gelecektir. Lütfen kanalımı takibe alın. Abone değilseniz abone olursanız beni desteklemiş olursunuz ve yeni gelecek videolarımızdan haberdar olursunuz. Ben Enes Gemci efendim. Farklı videolarda, farklı Horizon 5 videolarında görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Enes'in Harikalar Kumpanyası açıyor perdesini. Enes'in Harikalar Dünyası, bu kanal herkese neşe saçıyor. Ha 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 ha. Kanalıma abone olun efendim.